Ben Kamil Türkoğlu. Ofisimizde Doktor Sevim Aslan hocamızı ağırlıyoruz. Kendisi bütün yıl tıp ve aile sağlığı hekimidir. Bu noktada aynı zamanda kendisi Kangen Water kullanıcısıdır. Hocamıza gelmişken şunu sormak istiyoruz. Hocam, neden Kangen Water? Suyun, iyonize suyun bu noktadaki önemi nedir? Ee, sizin bu konudaki görüşlerinizi, sizin bu konudaki tecrübenizden istifade etmek istiyoruz. Bizlere neler söylersiniz?
Çok teşekkürler böyle bir organizasyonu yaptığınız için. Suyun önemini herkes bildiğini sanıyor. Ben de bildiğimi sanıyordum ve kendime göre de araştırma yapıyordum. Evet, tıp fakültesinde çok yoğun eğitimler alıyoruz. otuz beş yıllık iş hayatım olmasına rağmen günlük yoğunluk, telaş e, içerisinde bazı önemli detayları kaçırabiliyoruz. Onun için farkındalığı arttırmak istiyoruz aslında burada. Çok teşekkür ediyorum. Kamil Bey sayesinde bizim de farkındalığımız arttı. Bildiğimizi sanıyorduk ve erteleyebiliyor insan günlük telaş içerisinde. Neden Kangen'i tercih ettim? Elimde karbon blok filtre vardı. Fakat karbon blok filtre evet bazı güzel olabilir ki Kangen'imizde de zaten bir ön filtreleme var iyonizasyondan önce. Fakat iyonize su ne demek? Canlı su ne demek? O R P değeri ne demek? Antioksidan gücü ne demek? Antioksidanın negatif iyonun ne demek olduğunu, hani biz pozitifiz ya, biz güler yüzlüyüz, pozitifiz, birdenbire negatif su olunca sanki <laughs> ne olumsuzluk gibi bir şey oluyor. Bilen biliyor tabii ki bunu ama bilmeyenlere de bunları e, hatırlatmak, farkındalık oluşturmak amacımız. Ben de e, bunları bu kadar idrakında değildim. Özellikle negatif, e, eksi ölçüm yaptığımda eksi yedi yüz elli sekiz yüz değerini görünce gerçekten gözlerim açıldı. Ve bunu ne yaptım? Bağırsak sistemim ve e, ağız hijyenimle ilgili hem içten hem de dıştan kullanarak faydasını gördüm. Suyunu değiştir, hayatını değiştir e, sloganıyla konuşuyordu Kamil Bey.
Evet.
Evet, çok doğru. Neden? Çünkü şu anda damacana olsun ya da çeşme suyu olsun bir e, bunun temizleme gücü. Neden? Suyun bir taşıyıcı ve temizleme özelliği var. Peki kirli suyla evinizi temizler misiniz? Peki bedenimizi kirli suyla, ne demek kirli su? Yani şu anda eğer bir damacana kullanıyorsanız ya da reverse osmoz dediğimiz bir sistemi kullanıyorsanız gerçekten hiçbir temizleme taşıyıcı gücü özelliği olmayan bir suyla bedeninizi temizlemeye çalışıyorsunuz. dokuz buçuk pH ne demek? beş yüz kat daha etkili antioksidan ya da on buçuk pH ne demek? beş bin kat daha etkili ne demek? Bunları lütfen e, kansere karşı koruyucu ne demek? Diyabeti regüle etmek, kilo vermede neden daha etkili? Kronik kabızlığın çözümünde neden daha etkili? Mikro boyutta su, altıgen su ne demek? Şu anda bütün bunları açıklayamayız ama bizi ararsanız birebir size her zaman için detaylı bilgi verebiliriz.
Süper antioksidan, iyonize alkali, biyo yararlanım, yüksek biyo enerjisi olan bir suyu kullanmak ne demek? İnanın bunları ben dahi otuz beş yıllık tecrübeme ve bu konulara o kadar koruyucu hekimlik konusunda araştırma yapan bir insan olarak tam idrak etmediğimi anladım. Cihazı alıp kullandıktan sonra bunu daha iyi idrak ettim. Çünkü kullanırken anlama kapasiteniz artıyor. Niye? Çünkü diğer sularda aldığınız vitamin, mineral kullanırım yıllardır. Allah Allah, değerlerim niye istediğim gibi değil? O kadar para veriyorum özel vitaminlere. Bu suyu kullandıktan sonraki değerlerimi görünce suyun taşıyıcı, hücre içine vitaminlerin girmesi ve hücre içinde temizlenmesi gereken atıkların atılabilme gücünün nasıl bir fark yarattığını, suyun gücünün ne demek olduğunu, diş etlerinizde, ağız hijyeninizden terinizin kokusuna kadar bunu yaşayacaksınız. Bu tecrübeyi yaşayın, ondan sonra sizi de dinleyelim diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Hocam çok güzel özetlediniz. Evet, Kangen'in güzel bir sloganı var. Suyunuzu değiştirin, hayatınız değişsin diye.
Kesinlikle.
Evet, suyunu değiştirenlerin hayatı değişti. Bu noktada hepinizi Kangen Water iyonize alkali su ile ilgili bilgilenmeye, bizlerden bu noktada bilgi almaya ve e, bu faydayı, bu sağlığı kendi elinizin altında bulundurmak için bizleri aramaya davet ediyoruz.